iki bin yirmi üçe devam ediyoruz. Bugünkü söz isteyeceğimiz siyasi parti lideri, kendisi Fransa'da olan koltuğu makamı kardeşi Hakan Uzan'a verdiği Genç Parti liderinden söz bekliyoruz. Genç Parti lideri Hakan Uzan. Diyorlar ki sen, ben, hepimiz Türkiye. Evet, bunu diyorsunuz. Sözler veriyorsunuz. Parti manifestosu yayınlıyorsunuz. Diyorsunuz ki ekonomiyi süper canlandıracağız. Türkiye'de İstanbul borsası varsa Diyarbakır'a da borsa kuracağız diyorsunuz. Amerika'da, şurada, burada, New York'ta, neredeyse orada borsalar varsa bizim Türkiye'mizde neden İstanbul, Diyarbakır borsası olmasın diyorsunuz. Turizmde bir sürü yerlerimiz var. Turizm geliri şu kadar milyon insandan bu kadar milyon insana çıkarılması gerekir. Mardin'i turizmin baş şehri olarak ilan edeceğiz diyorsunuz. Güzel güzel vaatlerde bulunuyorsunuz. Çok güzel vaatlerde bulunuyorsunuz. Ekonomi canlanacak. Babanız Kemal Uzan bir sürü Sakarya taraflarında yollar yaptı. Neler yaptı, neler barajlar yaptı. Kepez'inden tut, Çukurova'sından tut. Bankacılık alanında Adabank mıdır, İmar Bankası mıdır? Her birinin başındaydınız. Her taraf size çalışıyordu. Telsim'de o kadar çok işleriniz vardı. Çok güzel muazzam işleriniz vardı. En sonunda ne olduysa oldu, bir şeyler oldu. Amerika'yı bile dolandırdılar dediler. Evet, Amerika'yı dolandırdı dediler sizin için. Ben demedim ha, sakın ben beni karıştırmayın işe. Türkiye'nin her kesiminden insanlar söyledi. Hatta bir keresinde bir minibüsün içerisinde Kemal Sunal'ın filmindeki gibi sizin adınıza tartışmalar oldu. Adamın bir tanesi diyor, o diyor hırsız Amerika'yı dolandırdı, üçkağıtçı diyor, Genç Parti'ye oy vermeyin diyor. Diğeri de diyor, kardeşim dolandırdıysa kimi dolandırdı? Seni mi, beni mi, Türkiye'yi mi dolandırdı? Amerika'yı dolandırdı. E, iyi işte, iyi yapmış adam, Amerika'nın parasını Türkiye'ye getirmiş dedi.
Ee, böyle demişler. Öyle demişler, boş verelim. Siz partinizin icraatını, bize yapacaklarınızı o manifestoda dediğiniz gibi mi olacak? Her şey günlük güleşlik mi olacak? Biz e, sağlıktan çok güzel yararlanacağız, ekonomiden çok güzel yararlanacağız diyorsunuz ya. Emekli, işçi, köylü, para harcayan insanlar dövizin altında eziliyor diyorsunuz ki siz maaşı Türk parasıyla alıyorsunuz, ödemelerini dövizle, döviz kurlarını her insana döviz, dövizle maaş vereceğinizi ima ediyorsunuz. Üç ayda bir euro ile ilgili düzenlemeler yapılacak. Euro'ya göre insanların alacağı paralar desteklenecek, enflasyonun altında ezdirmeyeceğiz diyorsunuz. Söz mü? Evet, söz. Söz diyorsunuz. Biliyorum zaten biz kaderimizde bu var bizim. Bizi hep kandırdılar. Bize dediler ki orta direği güçlendireceğiz. Orta direği böyle sağlam yapacağız. Bize dediler ki herkesi iki anahtar sahibi yapacağız. Herkes çok ferah yaşayacak. Herkes çok güzel yaşayacak bu ülkede diyor, dedi. Ama hep bizi kandırdılar. Orta direğin belini çökerttiler. Çift anahtarını bırak vermeyi bizden dört anahtar geri aldılar. Daha neler neler. Bize söz veriyor musunuz öyle bize üçkağıtçılık yapmayacağınıza dair? Söz mü? Varlık fonunun paralarını dağıtacağız diyorsunuz. Varlık fonundaki hisseleri on sekiz kırk yaşındaki insanlara dağıtacağız diyorsunuz. Ya ben altmış üç yaşındayım. Bana yok mu? Beni niye ayırıyorsun? Bana da vermen lazım. Ben de mağdur oldum. Hiç olmazsa emekliliğimin tadını çıkarayım yahu. Ben de bineyim atıma, koştura koştura kapı kuleden dışarı gideyim. Bana da verin bu imkanı. Söz mü? Söz mü Hakan Uzan? Söz vermişsiniz bir sürü alanlarda, ekonomi, sağlıkta da vermiş sayıyoruz sizi. Sağlığı çok güzel günlere taşıyacakmışsınız. İyi, onu da düşünüyoruz. Hiç eğitime değinmemişsiniz. Eğitim konusunda bir şey söylememişsiniz.
Güzel bir eğitim olmadıktan sonra bu ülkede ne ekonomi, ne işsizlik, ne başka bir alanlarda hiçbir şey düzelemez. Bunu siz de biliyorsunuz ama ilk önce gidiyorsunuz farklı yerlere söz veriyorsunuz. İlk önce bunu söz vermenizi bekler bu halk. Bu sözde eğitimde eşitlik, fırsatlar eşit olacak. Kimse kimsenin hakkını yiyemeyecek. Sınavlarda, okuldaki alınan puanlar, aldığı dereceler ön plana çıkacak. Partilerin, pırtıların, hacıların, hocaların, üniversiteni, üniversiteleri, keyfi yönetimleri sonlanacak. Üniversiteler hiç kimsenin babasının çiftliği olmayacak. Bu sözü verseydiniz belki öteki alanlardaki verdiğiniz sözlerden daha fazla size yol, su, elektrik olarak dönebilirdi. Şimdi sizlerden kısacası söz bekliyoruz, söz. Eğer katıldığınız seçimde oy oranınızı çok yüksek veriyorsanız başkalarıyla ittifak yapmadan kendi cumhur reisliğinizi ilan edip seçimlere katılacağız deyin. Söz mü? Söz mü Cumhur Reisliğine adaylığı koyacağınıza dair söz mü?
Sayın liderim, sen de Türksün, ben de Türk'üm. Ben seni tutuyorum.
Nasıl? İyi konuştum mu?